Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Blood Mary karideslerimizi ve sarı ateş karideslerimizi göstermeye çalışacağım. Sarı ateş karideslerimizde birazcık nüfusta azalmalar var. Orayı da gösterince onları da anlatacağım sizlere. Şimdi uzun zamandır nereden baksanız bir hafta iki haftadır falan full böyle kerevitlere falan fokuslandık ya, bu canlılardan bayağı bir uzaklaşmıştık. Buradaki Blood Mary karideslerimizi neredeyse hiç göstermiyordum. Bayağı bir fazla nüfusları arttı bunların. Ben bunları yakın çekimlerde net net göstermeye çalışacağım. Burada biliyorsunuz özel tür panda lepisteslerimiz vardı. Ya pandalar bayağı hani bil, bilen varsa hani bilmiyorum, biliyor musunuz? Piyasada bayağı bir pahalı bir tür arkadaşlar. Yani piyasada kolay kolay bulabileceğiniz bir balık da değildir. Sadece böyle gerçekten özel tür lepistes satan pet shoplar falan var. Yani bu tarz pet shoplar falan filan da bunlar da nadir olduğu için yani her yerde bulamayacağınız balıktı. Biz de bunu çöpe atarcasına çok çok komik bir rakama sahiplendirmiştim buradaki bütün koloniyi. Burada şu anda gezen yavrular da onların yavruları. Kıyıda köşede saklananlar bu şekilde kurtulmuşlardı. Ben bunları zaten sonradan görmüştüm. Onu da anlatmıştım size. Sıkıntı yok. Ben onları da hobi olarak büyütüyorum yani. Ondan yana bir sıkıntı yok. Lepistesleri çıkarmamın sebebi de işte karideslerimizin yavrularını yiyorlardı ve karideslerimizin yavrularını yediklerinden dolayı buradaki karideslerimiz bir türlü üreyemiyorlardı. Bir türlü boylanamıyorlardı. Özellikle yavrular. E burada mutsuz olan karidesler arkadaşlar maalesef üreyemiyor. Yani istediğimiz verimi alamıyorduk onlardan. O yüzden ben buradaki lepisteslerin hepsini çıkarmıştım. Şimdi gördüğünüz üzere çok fazla gene Blood Mary karideslerimiz çoğalmışlar. Size de aynı sorun yaşanırsa eğer, yani karideslerle balıkları bir baktığınızda karidesleriniz üremiyorlarsa bu kesinlikle balıklardan kaynaklı. Yani balığın ne olduğu da önemli değil. İster lepstes bakın, ister moli bakın, ister kılıç kuyruk bakın. Maalesef karidesler çok çok mutsuz oluyorlar. Yani özellikle balık sayısı fazlaysa ve balıkların boyutları da çok önemli burada. Balıkların boyutları da çok büyükse, yani boylu bir balıksa maalesef karideslerimiz mutlu olamıyorlar ve stresli bir şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Bu süreçte de yavru da alamıyoruz. Üretimde olmuyor istediğimiz gibi. Bu yüzden lepistesleri buradan çıkarmıştık. Şimdi karideslerimize inanılmaz üremişler. Bunları da zaten yakından göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ondan önce de şeyden bahsetmek istiyorum. Bir tane yorum gelmişti. Ben o yoruma bayağı bir tutuldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz kanalın adı Karideslerin Efendisi. Evet, bunun ben de farkındayım. Karideslerin Efendisi'ni ben koyarken zaten güncel olarak karides baktığımı herkes biliyor. Evet, çok üst düzey karides bakıcısı, yani çok üst düzey profesyonel bir şekilde bu işi yapan bir karidesçi değilim tabii ki de. Yani ama sadece kanalın ismini Karideslerin Efendisi koymak istemiştim ve bunu bu şekilde yani koymuştum. Ben aslında bu yorumu burada tartışmak da istemedim ama bu konu hakkında yani gerçekten kanalın ismine takılıyor musunuz, takılmıyor musunuz? Bunu merak ettiğim için şu anda bunu yapıyorum. Şimdi sizden bir isteğim var arkadaşlar. Eğer gerçekten Karideslerin Efendisi kanalının isminin değişmesini istiyorsanız bunu belirtin. Şimdi ben kanalın ismini Karideslerin Efendisi yaptım diye kerevit videosu atmıştım biliyorsunuz geçenlerde. Zaten geçmişte de benim bir sürü kerevit videom var. Hani lepistes videom da var. Yani karideslerden bağımsız bir şekilde zaten video çektiğimi kanalın açıklama kısmında da belirtmiştim. Her yerde yazıyor yani. Ben sadece karides bakmıyorum arkadaşlar. Sadece kanalın ismi Karideslerin Efendisi. Dikkat çekici bir isim olsun diye öyle bir isim koymuştum en başta.
Şimdi arkadaş da burada yazmış ki kanalın adına ithafen geldim ama sen burada kerevitlerden bahsetmişsin. Ke- karides özel tür bir karides akvaryumu kursaydın daha çok keyif alarak izleyebilirdik demiş. Evet haklısın. Özel tür karides de kurulabilirdi. Ben şu anda zaten benim ilerideki hedefim karidina tankları kurmak. Şu anda odamızda yer yok. Ama belli bir yer falan ayarladığım zaman set met ayarlayacağım. Bunlar da çok uzak değil, yakında olacaklar. E, set ayarladığım zaman arkadaşlar atıyorum on tane akvaryum olacak. Bunların beş tanesi falan karideslere özel olacak. Yani beş tane özel tür karidesimiz olacak. Hepsi de karidina. Yani neokaridina bakmayı düşünmüyorum. Neokaridina'ya şu anda bir süreliğine bakıyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Kanalın ismine yakışır şekilde karides bakacağım yani. Ondan yana sıkıntı yok. Bu bizim ama iler, ilerimizde olacak. Şu anda bunu yapamıyorum maalesef. Hem kısıtlı alan hem de maddiyat. Bunlar hepsi birleşince maalesef bu imkanlar el vermiyor. Neocaridina'ya bakmak ben de istemiyorum. Karidina türlerden çok güzel karideslerimiz var. Onlara bakmayı ben de istiyorum ama arkadaşlar ozmoz su gerekiyor onlara. Yani onlar çeşme suyuyla bakılabilecek canlılar değil. Aktif toprak gerekiyor. Bunlar gerektiği için de bunları hani bir anda yapabildiğiniz şeyler değil bunlar. Ya bunlardan dolayı arkadaşlar maalesef bir anda geçemiyoruz. Bir anda geçemediğimiz için de böyle bu canlılara bakmaya devam etmek zorunda kalıyorum. Ama ileride yani kanalın ileriki videolarında gene karidina türlerinden çok güzel türler var ya, aşırı türler var. Bizim hatta bir tane arkadaşımız var Melih diye. O da şu anda askerde. O da biz onunla sürekli konuşuyoruz. Sürekli bana gidiyor. Karidina türlerinden çok güzel karidesler atıyor. Yani bana sürekli gaz veriyor. Kuracağım. Böyle bir akvaryum kuracağım ama çok gerçekten hani belki şöyle bir planım var arkadaşlar. Yani kerevitlere kurmuş olduğumuz akvaryumda orada karidina bakabilirim. Ama orayı aktif toprağa çevirmem gerekiyor ve ozmoz su arıtma cihazı almam gerekiyor. Bu şekilde ozmoz su ile yani sıfır pH, sıfır su değerleri ile karidina türlerinden bakabiliriz. Tabi bunların birkaç tane püf noktası var. Birkaç tane böyle pH ölçüm cihazıdır, cart curt böyle üç beş tane detayı var. Onları aldıktan sonra yapabilirim. Ee, belki ileride onu yaparız. Yani ileride derken de üç dört ay sonra falan şu kerevitlerden ben bir yavrum falan alayım. Ondan sonra bakarız duruma göre. O şekilde de bir planım var, projem var. Şimdi diyeceksiniz ki kerevitlerle karides mi bakılır? Arkadaşlar gayet de bakılıyor yani. Ben gruplarda falan da denk geldim son zamanlarda. Özellikle Facebook gruplarında yani portakal Meksika cüce kerevitiyle kardinal tür karides bakan arkadaşlar vardı. Gördüm yani. O yüzden size şu anda bunu söylüyorum. Bakalım benim de öyle bir projem oluştu, öyle planım oluştu. İnşallah onu da hayata geçireceğim. Yani şu anda dediğim gibi her şey yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Hobi birazcık pahalılaştı. Yani durumumuzu biliyorsunuz. Maddi açısı herkesin kötü. O yüzden dediğim gibi bir anda olmuyor. Şimdi arkadaşlar buradaki karideslerimize ben yem vereceğim. Hangi yemi vereceğim? Hemen onu göstereyim.
Evet, bu yemi zaten bilen vardır. Bu bayağı proteinsel içerikli bir yem. Ben bundan gene kerevitlere de şimdi vereceğim. Belki videoda göstermem onu ama vereceğim. Kerevitler de bayağı severek tüketiyorlar. Bayağı içeriği çok, yani yoğun bir yağ oranı falan çok yüksek bunun. O yüzden suyu da yağlandırıyor. Bunu çok verme taraftarı değilim aslında ama canlara arada bunlardan vermem gerekiyor arkadaşlar. Bazı farklı mineraller de almaları gerekiyor. Her yemde onlar bulunmuyor maalesef. O yüzden sürekli aynı beslediğimiz zaman e, olmuyor. Bir yerden sonra artık farklı yemler vermek gerekiyor. Yemler çok kötü yere düşüyor ya. Durun onları şöyle. Heh. Evet, şimdi belli bir yere döktüm arkadaşlar yemleri. Sadece şu ön kısma döktüm. Bunun sebebi karideslerimizin ön kısma gelmeleri ve daha net görebilmemiz karideslerin nüfusunu. Şu anda karideslerimizin bir kısmı burada arkalarda falan böyle bitkilerin arasında falan saklanıyorlar. Onlar da öne çıksınlar diye yemlerimizi ön tarafa döktüm. Bu yem gerçekten çok yoğun içeriği, dediğim gibi hani çok kaliteli bir yem. Karideslerimiz falan bunları çok severek tüketiyorlar. Zaten lepsis olan arkadaşlar falan da bu yemleri kullanıyor. Lepsesler de buna bayılıyormuş. Yani balıklar balıklar sadece lepsesler değil de bütün balıklar bunları seviyor. Yani bu yem sevilen bir yem yani, onu demek istiyorum. O yüzden bu yemden de böyle arada veriyoruz arkadaşlar. Evet, böyle kaliteli yemler vermek gerekiyor. Ben kamerayı bir tripoda sabitleyeyim. Hemen geliyorum, bekleyin. Evet, gördüğünüz üzere karideslerimiz şu kısımda falan baksanıza nasıl besleniyorlar ya. Çok güzeller. Ulan kendimi kötü hissettim ya o yorumda. Hani var ya cidden kendimi sanki hiç karides bakmıyormuşum gibi algı yaratılmış orada. Aşırı uyuz oldum. Ya kardeşimin de kalbini kırmak istemeden böyle yorum yaptım. Kalbi kırıldıysa da buradan kusura bakmasın cidden. Hani ben biraz gerildim orada. Yani sanki hani harbiden hiç karides bakmıyormuşum. Sadece böyle kerevit balık malık bakıyormuşum da ismini, kanalın ismini Karideslerin Efendisi yapmışım gibi muamele gördüm orada. Muhtemelen beni çok tanımayan bir arkadaştı ama yani kendimi orada ifade etmek istedim. Burada da videoda da kendimi gene ifade etmek istedim. Bakın arkadaşlar, normalde Helenalar uyuyorlardı. Yemin kokusunu alır almaz uyandılar. Bakın şurada da zaten bir tanesi, bakın şurada. Kumdan yeni yeni çıkıyor. Bakın kumun dibinde bunlar normalde. Kumun dibine falan saklanıyorlar. Kazıyıp kumun dibine giren canlılar. Yem atar atmaz kumun dibinden bütün hepsi çıkıyor, bir anda fırlıyorlar ve direkt yem yemeye başlıyorlar. Arkadaşlar birazcık böyle camı temizledim. Daha net çıksınlar diye karidesler. Cam biraz yosunluydu. Bu akvaryumun camı sürekli böyle yosunlaşıyor. Garip bir şekilde. Işık süresi de o kadar fazla değil aslında ama karideslerin renklerini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Burada karidesler inanılmaz kaliteli bir Blood Mary kanı ürettik burada ve çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Karidesler her yeri kaplamış durumdalar neredeyse şu anda. Bu arada Helenalardan bahsediyorum ama Helenalar da çok ciddi üremişler. Bakın karidesleri görüyor musunuz?
Konudan konuya atlayışım peki. <laughs> Arkadaşlar burada bile portakal Meksika cüce kereviti bakabiliriz yani. Bu şekilde düşünüyorum. Bakmayı da düşünüyorum bu arada. Birazcık üretebilirsem orada portakal kerevitlerini bu akvaryuma da aktaracağım. Burada da üreteceğim. Bloodmare'lerle falan bakacağım, bir besleyeceğim. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çok agresif canlılar değiller öyle abartıldıkları kadar. Denemekte fayda var. Çünkü Ahmet abimiz falan da böyle karideslerle falan bakıyor. Yani ben dediğim gibi hani bir önceki videoda söylemiştim. Kerevitler benim o normal renksiz kerevitler daha agresiflerdi. Bunlar gene o kadar agresif değiller. O yüzden karideslerle barışçıl şekilde yaşayabileceklerini düşünüyorum. Şu anda onların tankında olan karidesler seleksiyon fazlası karideslerle de onlar çok zarar vermiyorlar. Onu fark ettim. O yüzden böyle bir denemek amacıyla buraya kerevit aktaracağım. İlerleyen zamanlarda, şu an değil. Hamile bir kerevitimiz falan olursa onu direkt buraya alacağım. E, yavruları burada alacağız. Bakalım buradaki popülasyonu biraz arttıracağız yani, bu şekilde nüfusu arttırmaya çalışacağım. Bir şeyler deneyeceğim yani. Öyle boş geçmeyecek kanal. Şöyle biraz izleyelim arkadaşlar. Gerçekten keyif veriyor. Farklı karideslerimiz olunca da çok daha farklı keyifler olacak aslında. Ben de onun peşindeyim. Ben de isterim burada size kardinal türlerden çok çok farklı kaliteli kanlar var mesela. Blood Mary nedir mesela, anladın mı? Hani Blood Mary bunların en basitleri. Bu Neocaridina türleri bunların en en basitleri. Yani hiç balık bakamayan, karides bakamayan insanların bakabileceği canlılar Neocaridina türler. Bizim daha zor canlılara bakmamız gerekiyor. Aslında o arkadaş o yorumu yaparken biraz haklılık payı veriyorum ona. Hani böyle bir kanal yapıyorsan eğer biraz daha profesyonel bir şekilde karides bakman gerekiyor ama ya bizim amacımız biraz daha profesyonellikten ziyade eğlence. Burada milletin kafasını dağıtmak, sohbet etmek, muhabbet etmek. Çok bir profesyonelliğe girmedim hiçbir zaman ama girebiliriz yani. İlerleyen zamanlarda gireceğiz zaten. Şu anda ben özellikle çöpçümüz kameralarda. Aslanım benim ya. Paşaya bak. Gerçekten çok güzel, çok tatlı bir canlı. Ben normalde buradaki bütün Venezuela çöpçüleri, panda çöpçüleri falan Mikail abimize vermiştim, sahiplendirmiştim ama burada bir tanesi kalmış. Karides nüfusumuzu az çok görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar burada bir tane kurt var. Görülecek mi, netleşecek mi bilmiyorum ama görünüyor ya gene. Net değil ama. Bakın balık onu yiyor, yiyecek, yiyecek, yiyecek. Net değil ama bunu size net yakalamak isterdim ya. Lan yedi be. Arkadaşlar netlemedi ya. Arkadaki bitkilerden falan dolayı netlemiyor ama Lepistes yavrusu onu götürdü. Yani harbiden bakın hala ağzında oynuyor zaten. Çok güzel bir olay yakaladık az önce. Bakın çok küçüldü. Yarıya falan böldü onu. Bayağı yedi zaten. Bayağı uzun da o kurt normalde. Şimdi gene saldıracaktır ona. Yok, saldırmadılar. Neyse. Şöyle balıklarımızı çekmeye devam edelim. Bakın arkadaşlar buradan üç dört video önce demiştim ki buradaki blotmerilerimiz neredeyse kalmadı. Onları üreteceğiz tekrar demiştim. Bakın ne oldu? Ürettik. Yani zamanla her şey mümkün. Birazcık zaman, birazcık da sabır her şeyi mümkün kılar. Burada su değişimlerimizi aksatmadık. Balıklarımızı aldık buradan rahatsız olmasın karidesler diye. Gereken alanı oluşturduktan sonra karideslerimiz nasıl ürediler?
Evet, zemin gene kıpkırmızı olmaya başladı. Bu arada arkadaşlar bir de bu akvaryumda size bir şeyden bahsedeceğim. Biliyorsunuz şu arka kısımda benim hava taşı var. Hala var orada zaten, duruyor ama kullanmıyorum. Buraya bu akvaryuma oksijen veriyordum. Buradaki oksijenin buraya yetmediğini düşünüyordum. Yani şu hava motorunun oluşturduğu oksijenin bu akvaryuma yetmediğini düşünerekten ekstra kendimde hava veriyordum ama bir videoda yoruma çok güzel bir eleştiri geldi. Dedi ki arkadaşımız, o hava motorunu kapatmanı tavsiye ediyorum. Nedenini de yazmış oraya çok güzel bir şekilde. İşte bitkilerin karbondioksitini kaçırır, azaltır. Bitkiler kötü forma düşerler. Zaten ben bu yüzden bitkilerimin hepsini kaybettiğimi düşünüyorum. Çünkü o oksijeni kapattıktan sonra farklı farklı yerlerden şöyle mikralar çıkmaya başladı tekrardan. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın arkadaşlar, burada hiç mikra yoktu normalde. Şurada şu kısımda zaten mikrayı görüyorsunuz. Şurada karideslerin etrafındaki olduğu bitki mikra. Normalde burada bir mikra yoktu arkadaşlar. Bir anda mikralarımız yeşermeye başladı oksijeni kestikten sonra ve bitkilerimizde de bir anda böyle çok güzel formlar yakalamaya başladık. Özellikle bakın, özellikle şu bitkimiz. Bakın kırmızı kırmızı. O bitki normalde böyle çok güzel bir forma sahip değildi. Ama ben oradaki oksijeni kıstıktan sonra, oksijen vermedikten sonra çok güzel bir form zaten görüyorsunuz. Mükemmel bir forma geldi. Keşke tuberkülotumlar falan da vardı biliyorsunuz. Onlar erimeden önce böyle bir şey yapsaydık. Belki hepsini kurtarabilirdim. Ama olsun, kötü bir tecrübeyle bunu öğrenmiş olduk. Buradaki akvaryum, yani burada bitkiler olduğu sürece bu akvaryuma oksijen vermememiz gerekiyordu. Yanlış yaptık, hata ettik. Yapacak bir şey yok. Böyle hatalarla yavaş yavaş tecrübeleneceğiz. Daha çok öğreneceğiz. Zaman zaman ilerleyeceğiz. Evet, karidesleri görüyorsunuz. Umarım sizin de böyle kolonileriniz vardır veya üretme aşamasında inşallah güzel koloni haline getirebilirsiniz. Böyle kalabalık karidesleri izlemek gerçekten aşırı zevkli, aşırı farklı bir duygu. Benim şuradan bir ay iki ay öncesine kadar burada hiç karides yoktu neredeyse. Arkadaşlar her yerdeler ya, baksanıza zombi sürüsü gibiler. The Walking Dead var ya, oradaki o zombiler gibiler yani. Burada panda çöpçüler falan var arkadaşlar bir de. Şurada. Bu kadar çöpçü. Yani çöpçüler toplam bu kadar. üç tane dört tane panda var. Bir tane de Venezuela var. Bunlar da gidecekti ama ben bunları gene görüntü olsun diye bıraktım akvaryumda. Güzel gözüküyor. Burada Helena olmasaydı, Helena salyangozlar olmasaydı buraya paso getirebilirdim. Ama o zaman da bitkili görüntü olmazdı akvaryumda. Helenalar gerçekten güzeller bu arada ya. Pasolar kadar olmasalar bile. Ki bence pasolardan da güzel olabilirler. Helenalar çok güzel görüntü yaratıyor burada. Ben biliyorsunuz bir tane renkli, bir beyaz renkli bir Helena bulmuştum, almıştım Eminönü'nden. Keşke o Helena'yı üretebilseydim. Onu bir şekilde üretebilseydim çok güzel olacaktı. Bu akvaryuma çok farklı görüntü yayacaktı o Helena. Farklı farklı Helenalarımızın olmasına sebep olacaktı. Ama alacağım ondan, gene sıkıntı yok. Gidemiyorum Eminönü'ne falan. Bu aralar çok yoğunluk var. İş, iş konusunda özellikle çok yoğunum. E, videolarda falan da aksama yaşadık zaten biliyorsunuz. Bu aralar bir yoğunluk var arkadaşlar. Ben de anlamadım. Ama düzeleceğiz inşallah. Evet, burayı bayağı bir gösterdim size arkadaşlar. Buradaki karidesleri de anlattım size. Nüfusta zaten görüyorsunuz. Çılgın bir nüfusa gene yaklaştılar. Yem yiyorlar. Şu ön kısımdaki yemleri tüketiyorlar. Burayı böyle bırakalım. Gelin sarı ateş karideslerimizin olduğu kısma geçelim. Bu akvaryum şu an çok güzel ama akvaryumda bir şey eksik. Gelin ne eksik olduğunu beraber bakalım. Hemen gelin oraya geçiyoruz.
Evet, geldik o muazzam tanka. O çok güzel gözüken tanka. Arkadaşlar burada çok fazla bir karides nüfusumuz vardı. Burada eksik olan şey karideslerimiz. Çok çok azaldılar. Ben buradan sahiplendirmeleri falan durdurdum. Karides sahiplendirmesi yapmıyorum. Alttan gelen yavrularımız fazlalar ama yani bir şekilde burada çok az nüfusa gelmişiz. Şurada önde görünen karidesler dışında neredeyse hiç karidesimiz yok. Bir de yavrular var ama yavrular küçük oldukları için çok görüntü yapmıyorlar. Ben düşünüyorum ki bir iki ay içerisinde yine burası toparlayacak. Yine güzel nüfusa geleceğiz. Burada neden böyle bir sıkıntı oldu onu da anlatayım. Biliyorsunuz arkadaşlar çekilişte elli tane karides verdim. Sarı ateş karides verdim. Onlar bayağı bir etkiledi. Ondan önce otuz tane kırk tane bir arkadaşımız sahiplendi. Ondan önce bir yirmi otuz tane bir arkadaşımız sahiplendi. Bayağı bir azaldı burada nüfus. Burada yaklaşık iki yüz civarı falan karidesimiz vardı. Ama böyle sahiplendirdim, sağa sola verdim verdim sürekli. Burada anlatmadığım bir sürü daha sahiplendirme yapmışımdır. Ve bu şekilde burada nüfusumuz azaldı. Çok bereketli bir tank. İki tankta, Blood Mary'lerin olduğu tankta çok bereketli. Bu tank da çok bereketli. Bu iki tanktan da çok memnunum. Allah'a şükürler olsun, çok güzel üretim yapıyoruz. Bir arkadaş hatta şey yazmıştı bana. Sende de nasıl karides var? Hani veriyorsun veriyorsun millete bitmiyor. Gerçekten öyle yani, çok bereketli. Sürekli üretiyoruz arkadaşlar bir şekilde ve üretim durmuyor. Yani hani size anlatmak istediğim şey bu. Bir şekilde dengeyi sağlarsanız, yakalarsanız karidesleri her türlü üretirsiniz. Yani bunun sonu bunun sonu yok arkadaşlar ve çok da gerçekten güzel bir olay. Ben hayatımın sonuna kadar zaten üretmeyi düşünüyorum. E, elimdeki kanları da korumayı düşünüyorum. Şimdi gelin bunları bir yemleyelim. Bunları ben normalde Blood Mary'lere vermiş olduğum o oranı yüksek, yani protein oranı falan yüksek olan farklı içerikler de kendi içerisinde kılan yemimizden verecektim ama bunları onu vermeyeceğim. Bunlara Spirulina Forte tablet ver, yem vereceğim. Bunu vermeme sebebim de hepsinin bir yere toplanmasını istiyorum. Yani tam bir nüfusu göz önüne getirmek istiyorum. O yüzden böyle bir tane iki tane atacağım. Zaten o yem biliyorsunuz hap şeklinde arkadaşlar. Onu attığım zaman bunlar o yemin etrafına çok güzel bir şekilde zaten toplanıyorlar. Ben buraya iki gündür yem vermiyorum. İki gündür bayağı karınları acıkmıştır diye düşünüyorum ve şimdi yem atar atmaz yeme gelecekler. Şimdi gelin ben bunlara yemlerini vereyim. Bakın yemler burada iki tane. Şöyle ön taraflara atmaya çalışacağız. İki. Evet, çok güzel yerlere düştüler gerçekten. Şimdi bunlar karideslerimiz, bu yemlere toplanacaklar ve biz de keyifle izleyeceğiz. Ben de o sıra sizle biraz sohbet edeceğim. Arkadaşlar burada çok kaliteli canlarımız var gerçekten. Aquamentis Taner abimi biliyorsunuzdur. O da bana sürekli söylüyor. Yasin işte buradaki kanı kendin koruman lazım. Ben ona karides göndermiştim ama o bir şekilde onları hayatta tutamadı. Bana da sürekli yazıyor, söylüyor. Yani her bu karides muhabbeti açıldığında bana yazar kendisi. Yani bu kanı kaybetmeyi kesinlikle zaten düşünmüyorum. Asla böyle bir düşüncem yok. Bu kanı hani hobiyi bırakmadığım sürece, çok üst düzey bir şey olmadan hobiyi bırakmam zaten. Hobiyi bırakmadığım sürece bu kanı kendim korumayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel arkadaşlar. Yani harbiden kan, yani renkler gerçekten muazzam. Sapsarı görüyorsunuz zaten. Piyasada yok abi. Ben de araştırdım. Ben de buraya kan eklemesi yapacaktım. Kaliteli sarı ateş karides araştırdım. Yok. Ben şimdi daha önceden bu karidesleri aldığım bir kişi vardı. Yani bunları ilk başta sahiplendiğim arkadaş. O arkadaşla ulaşamadım, bulamadım onun numarasını falan.
Onda vardı. Ondan almayı düşündüm. Hani dedim ki bayağıdır aynı birbirleriyle çiftleştire çiftleştire üretiyorum. Bari ondan alayım da onun kanı gene biraz değişmiştir. Ondan alayım. Onlar onun onları buraya katayım. Onlar da çok kaliteliydi çünkü. Bunları da ondan aldık sonuçta. Ama o arkadaşı da ulaşamadık. Öyle bir sıkıntı yaşandı burada. Ama bakalım arkadaşlar, buraya gene bir kan arayışındayım. Ama çok da korkuyorum buraya böyle kan eklemek de istemiyorum aslında ama arada böyle farklı kan girmek gerekiyor. Ya farklı kanlarla muhatap olmak gerekiyor gerçekten. Çünkü aynı kan ürettiğimiz zaman sürekli bu sefer daha çok bozulmalar oluyor. Bozulma olduğu zaman da işte renklerde kötü gözüküyor arkadaşlar. Sürekli seleksiyon yapmak zorunda kalıyorsunuz. Arada farklı kan girmek gerekiyor. Evet, karidesler böyle yavaş yavaş yeme geliyorlar arkadaşlar. Karideslerin özelliği bu. Hani bu sarı ateşler biraz daha nazikler Blood Mary'lere göre. Bir anda saldırmıyorlar yeme. Böyle yavaş yavaş yaklaşık yarım saatte, bir saat içerisinde falan toplanmış olacaklar. Ben size belki o toplandıkları, tam o toplandıkları kısmı çekemeyeceğim. Veya burada hani edit yaparken falan görürsem, izlersem o anda çekerim gene. Bu şekilde. Yani burada bir de şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunlar yeme toplanırken anlatayım. Bu akvaryumda şu armatürü ben bir kaldırayım bir saniye. Şöyle bakın. Işıklarda şu ortadaki ile soldaki ikinci ile şu ortadaki neredeyse sönmüş. Şurada da iki tane vardı, onlar zaten bitmişti. Işıklarımızda bayağı bir azalmalar var. Ben o ışıkların tekrardan alacağım. Yani led saracağım buraya tekrardan. Burada yaklaşık on tane led sarılıydı. Şu anda altı yedi tane kaldı. Onlar da burayı çok aydınlatmıyorlar zaten. Burası normalde çok daha aydınlık gözüküyordu ama bu şekilde gözüküyor şu anda. Mosları çok etkilemedi ama ben gene de buraya takviye yapacağım. L E D'de nereden aldığını soracak olursanız L E D'leri Trendyol'dan alıyorum arkadaşlar. Suya dayanıklı L E D diye geçiyor. Zaten görüntüsünü buraya koyarım ben. Almak isteyen arkadaşlar bu L E D'leri Trendyol'dan alabilirler. Öyle de bir güzel bilgilendirme yapayım. Yani gidip de armatürlere o kadar saçma paralar vermenize gerek yok. Böyle bu şekilde Trendyol'da falan bulup kendiniz de yapıştırabilirsiniz kapağınız varsa. Kapak da yoksa bir tane kapak yaptırabilirsiniz. Çok zor şeyler değil. Bu ledlerden bu arada ben şey, e, kerevitlerin akvaryumuna da yaptırmayı düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum. Orası biraz karanlık kalıyor. O armatür oraya yetmiyor. Oraya led saracağım arkadaşlar. Armatürümüzü de kaldıracağım oradan. Orada şu anda çok böyle ışık böyle net değil. Neyse oraya geçince daha net konuşacağım ama şu anda böyle önden bilgilendiriyorum. Karidesler birazcık ön tarafa doğru toplanmaya başladılar. Yeme doğru geçmeye başladılar yavaş yavaş. Zaten bu yemimizi direkt yemeye başlayan bir karidesimiz de var. Alt kısma doğru dökülmüş yem. Bakın şurada bir tane sarı ateşte tüketiyor yemleri. Oyuncak gibi canlılar yani, böyle bir şey yok. Buranın budanma zamanı da gelmiş bu arada. Baksanıza. Amazon ormanı gibi olmuş arkadaşlar. Moslar böyle yukarı doğru uzadığı zaman çam gibi görüntü elde ediyoruz. O görüntü de böyle sanki çam ağaçları böyle bir ormanlık alan. Çam ağaçları böyle yukarı doğru kalkmış. Çok güzel bir görüntü aslında yani orman görüntüsü elde etmişiz. Ve gerçekten muazzam gözüküyor. <laughs> Evinizin bir köşesinde şöyle bir şey olması bence mükemmel bir olay. Bunu tatmayan bilmiyor ama tatan da bırakamıyor zaten benim gibi. Bir de onların içinde böyle kaliteli karidesler bakmak çok çok başka bir şey. Bu, bu videoda da canları gene çok övdük. Çok böyle karideslerimizi övdük. <laughs> Karidesler ama övülmeye değiyor gerçekten. Hak ediyorlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle de bir ufak bir not geçeceğim buraya. Benden karides almak isteyen arkadaşlar, sarı ateş şu anda veremiyorum. Sarı ateş kesinlikle veremem ama Blood Mary sahiplendirmelerine yakında başlayacağız. Yani şöyle bir aya falan başlarım diye düşünüyorum. Oradaki nüfus gerçekten güzel sayıya ulaştı. O nüfus da öyle alttan gelen kanımız da tazelensin. Yeni yavrularımız büyüsünler rahat rahat, geniş geniş. O yüzden oradan bir sahiplendirme yapmam gerekiyor. Bir aya falan da postlarım Instagram'dan, takipte kalırsanız sahiplendirmeye başladık diye. Oradan benimle iletişime geçersiniz ve karides sahiplendirmeleri yaparız. Kargoyu yurt içiyle gönderiyorum. Gardırop uygulaması üzerinden yurt içi ile gönderim yapıyorum. Yurt içi yoksa bazen kotayı dolduruyorlar veya kapatıyorlar, Gardırops'tan ürün almıyorlar. O zaman Aras Kargo, M N G Kargo'yu falan tercih ediyorum. Yaklaşık bir gün, iki gün içerisinde size ulaşıyordur veya üç gün, en fazla üç gün. P T T'ye vermiyorum. Önceden, önceden P T T'ye veriyordum. Bir haftayı falan geçiyordu. Ama gene hani çok nadir bir şekilde ölümler yaşanıyordu kargo sırasında. Çok garip bir şekilde karidesler ölmüyorlardı. Ama ne kadar erken gelirse o kadar iyi tabii. Yani bu şekilde dipnot geçelim arkadaşlar. Yakında bir ay içerisinde Blood Mary'lerden sahiplendirmeye başlayacağım. Sarı ateşimizin bir en az bir iki üç ayı falan var arkadaşlar. Bunlar tam bir üresinler. Ondan sonra başlayacağım. Önceki nüfuslarını yakalarlarsa yavaş yavaş başlarız. Evet. Tekrardan Blood Mary'lere geçmek istiyorum. Onlar bayağı bir kalabalıklaşmışlar. Çöpçüler de katılmış. Lan beni gördü kaçtılar ya, Allah kahretsin. Neyse toplanırlar tekrar.
Evet, tekrardan selam. Yaklaşık on dakika on beş dakikadır falan Blood Mary çekimi yapıyorum. Umarım keyif aldığınız bir video sunabilmişimdir. Gerçekten zaten nüfusu göstermek istedim aslında. Burada normalde bu videoda seleksiyon yapacaktık ama nüfusu, ya karides nüfusunu bir görmenizi istedim. Helena nüfusu da gene aynı şekilde çok fazla. Maşallah derseniz sevinirim. Evet, videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ben de sizin için daha güzel içerikler, daha güzel videolar, daha kaliteli çekimler yapmaya çalışırım. Bir sonraki videomuzda muhtemelen buradaki karideslerimizden seleksiyon yapacağız. Yani seleksiyon derken buradaki kötü renkleri ayıracağız. Seleksiyon zaten o oluyor. Kötü renklerimizi de kerevitlerin bulunduğu akvaryuma aktaracağım. Bir sonraki videoda muhtemelen bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir sonraki videoda hepinizi bekliyorum. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Herkese keyifli hobiler.